Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin tecrübeli kalecisi Dominik Livakovic, sarı lacivertli forma altında geçen dönemi noktalama hazırlığında. Kulüp içinden gelen bilgilere göre, Hırvat file bekçisi Türk futbolundaki karmaşık ortamdan rahatsızlık duyuyor ve kariyerine Avrupa'nın beş büyük liginde devam etmek istiyor. Son dönemlerde yaşadığı sakatlık sonrası formasını İrfan Can Eğribayat'a kaptıran Livakovic, teknik ekibin planlarında öncelikli isim olmaktan çıktı. Bu gelişmeler, otuz yaşındaki kalecinin ayrılık kararında etkili oldu. Livakovic'in, yakın zamanda Fenerbahçe yönetimiyle önemli bir toplantı yaparak ayrılık konusunu masaya yatıracağı öğrenildi. Kulüp ise deneyimli oyuncu için on milyon euroluk bir bonservis bedeli belirlemiş durumda. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu başında Dinamo Zagreb'den altı nokta altı beş milyon euro karşılığında transfer edilen Hırvat kaleci, Fenerbahçe formasıyla çıktığı altmış sekiz karşılaşmada istikrarlı bir performans sergiledi. Güncel piyasa değeri on milyon euro olan Livakovic'in sarı lacivertli ekiple iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.